Arkadaşlar ahbegametv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ring of Elysium oynuyoruz. Dünyanın en çok pusan oyunundan merhabalar. Arkadaşlar Doğu'ya Squad oynuyoruz. Kanka neyse buradan alalım değil mi? Doğu'ya Squad oynuyoruz. Şu gördüğünüz oyunda var ya arkadaşlar. Size yemin ederim önüne gelen herkes pusuyor. Adamlar 4 kişilik ekipler pusuyorlar. Bizim kıyafet yok. Bizde doğru düzgün kıyafet yok. Adamın en kral kıyafeti var, adam pusuyor. Dünyanın en berbat pusucu oyununa hoş geldiniz. Kanka şimdi bizim karşı taraf
Lan pusmasalar çok güzel oyunda.
dolu mu lan orası?
Adamlar 3-4 kişi pusuyor anasını satayım ya. Vallahi çaprazımız doluydu. Hangi çaprazda bunlar bilmiyorum. Dikkatli olalım. Çok güzel yerden de başladık biliyor musun?
Kanka güzel bir görsel açısı varmış ha.
RPG.
Lan?
Yeter ya, bana adam göster ya.
Pusuyorlar pusuyorlar. Şerefsiz oğlu şerefsizler ya.
Allah oğlum, karşımıza normal çıkamıyorlar ki ya. Bu sen adamlar yüzünden 2-3 tane video çekmeye çalışıyorum.
Kanka çok dikkat, gözümüz var ya, 4 açalım yemin ederim.
Saçmalığa bak ya. İyi oynarsan bile bu sana denk geldiği zaman bitiyorsun abi.
Kanka bizim yanımızda dolu adam geldi.
Ya geldi ama arka tarafta.
Affedersin, neredeler bunlar?
Arka tarafta. Ama hiç belli olmaz. Yemin ediyorum dibinden çıkar. AK var mı?
Hakim var, tamam dursun. Çok temkinli oynamam lazım ya. Paldır küldür paldır küldür girmeyeceğim. Burada acayip fazla 556 mermi var. Kask falan var. Da. Pusan adam olunca arkadaşlar öyle bir temkinli oynayasınız geliyor ki.
Vallahi çok dikkatli ol abi.
Ben acayip dikkat edeceğim şimdi, sen merak etme. Ulan her yerde 556 var ya. Bunları al bence.
Maşallah bir şey daha tutan ya.
Kanka sağ tarafımız dolu olabilir mi?
Büyük ihtimalle ne tarafa biliyor musun? Bak şuralar kesin dolu. Aa geliyor geliyor, uçak geliyor.
Öl lan. Lan nasıl ölmüyorsun lan?
Dibine dibine dibine. Burada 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 çatı çatı çatı.
Tamam.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bekle bir bomba atacağım. Bekle bekle bekle.
Tamam indi.
İndi mi?
İndi çatıda indi, onun arkadaşı gelecek.
Harikasın.
Şerefsiz ya. Onu lootlarız ha.
Tamam onu lootlarız. Arkadaşlarına bakalım. Suda sen misin?
Nerede? Çıkalım lootlayalım ona.
Tamam.
Onda çok şey vardı. Ben
Kanka sağa sola bak, şuradan biz var ya, sağdan soldan vurabilirler.
kalkanı kurarım ben. De oraya çıkacak. Uçmak mı lazım bize?
Yok şuradan çıkamıyor musun? Şuradan. Abi adamlar şimdi gelmesin.
Ben bakıyorum ya.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Nasıl mekanik yaptınız?
Yağmur başlayacak. Ya baksana.
Tırman lan yukarıya, sen mal mısın oğlum?
Taktik yapacağım. Birazcık geç olacak ama. Uçma şeyini de kullanmak istemiyorum ya.
Aynen ben de onu kullanmak istemediğim için uğraşıyorum.
Gel bana. Gel bana. Görmez herhalde medeniyet abi.
Tamam.
Çıkıyor mu?
Hayır ben çıkmadım.
Gel bana. Buraya çıkıyorsun.
Ben sen atla atla, sen al sen al. Sen al. Sen al.
Nerede? Tamam. Ben kalkan atıyorum.
Sen al. Ben buradayım.
Çıkmaz. 2, 7, 2, x.
İyi aldın sen ya. O direkt mi öldü, düştü mü?
Öldü sonradan düştü ama. Sonradan öldü.
Oo kanka alan kötü ha.
Yani görsen
Alan kötü.
2x.
2x var. Of yağmur atmosferine bak ya. Eline sağlık bak işte adamları böyle böyle öldüreceksin abi. Hırslı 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 hırslı.
Sonrasında bir can al.
Alıyorum canı. Burada şey var. Yelek var. İki kanka, iki yelek var. Kesin al.
Tamam, bende var, bende var. Al.
Bende de var, bende de var.
Tamam, yere pusu yapıyor, bizim gelmemizi bekliyor. Kesinlikle.
O tarafa doğru hiç gitme bence.
Hani başka bir şey kalmadı için
Evde bekliyordur o. Ben de yapacağım. Pusuyor pusuyor. Ne yapacak şerefsiz? Başka işi gücü yok. Pusacak. Burada araç var. Ona binse miydik acaba?
güzel. İçeride.
Ha sen solda da o yüksek uçma mı var? Oo ben kesin çok büyük bir hata yaptım ha. Ya adam karakter biraz ağır koşuyor oyunlarda. O biraz sıkıntı oluyor. <laughs>
Tam böyle alanın içinde. Cigir.
Abi pustukları için ölü sayısında azalma
Abi yok yok.
olmuyor arkadaşlar hani
Abi bir kişi pussun eyvallah. Yemin ediyorum takaka pusuyorlar.
hepsi pusuyor hepsi.
4 kişi aynı evde pusuyor lan.
<laughs> 4 kişi pustu arkadaşlar, 4 kişi kayıt alacaktık.
Abi olur mu ya?
4 kişi böyle değirmen var, değirmen gibi bir yer var. Ya arkadaşlar 4 kişi orada nasıl pusar ya? Bir de adamları görseniz bir desenleri, bir kıyafetleri var ya, dersin ki bu adam uçar kaçar vurur. Alakası yok.
Biz de bayağı şaşırdık ya. Yani PUBG onlara yani helal olsun. Abi pusan adam yokmuş onda. <laughs> Onda pusan adam yokmuş.
Aynen doğru. 2-3'e pusan adam ilk defa görüyorum ben. Lan 2'ye 4 oynadık ya.
Evet. Duo'ya squad oynayınca maalesef çok çok boşluyorsunuz yani.
Oyunun çok eksikleri var ya. 2-2 mesela aç. O da yok. Aşağıdaki hangarlarda var mı?
Vallahi hangarlar kesin doludur ya. Hangarlar alan dışında kalıyor gerçi ama. Bence hangarlara hiç gitmeyek. Alan dışında kalıyor. Direkt ölürüz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Çatışmanın en büyük noktasını işaretledim. Ama bizim üzerimizde şu an adam gibi bir şey yok. Keskin nişancı yok la bende. Keskin nişancı yok.
Ya uzak mesafe mermi yok.
Uf. Sağ tarafta ne diyorsun? Gidek mi?
O da var, o da var, o da var.
Nerede adam? Tamam. Çok ses çıkardık ha.
Aynen.
Bir adam lootlayalım gidelim hemen.
Her şey koydum.
Hiçbir şey yok. Yürü. Kanka adam. Lan ekip. Aldım sen. Harikasın.
İşte var, işte var.
Tamam kafadan aldım.
Süper.
Dedim sana bunlar sürüyle çoğalacaklar bak gelecekler. Var mı bir şey?
Aldım ben şimdi.
Tamam sen aldın mı? Şuradan da adamlar vardır. Uçalım mı yukarıya?
Aldım şey.
Hadi yapıştırdım ben. Arkadaşlar hepsi.
Kesin.
Kanka vurun şu tarafına doğru gidelim gel. Oo. Sanki ev dolu lan. Abi bana çok tuhaf geliyor biliyor musun? Pusuyorlar gibime geliyor ama.
Şu ana kadar pusuya denk gelmedi.
Alt kapıyı sen mi açtın? Alt kapıyı.
Yok.
Kanka kapılar açık. Canım var mı? 6 tane canım var, atayım mı? Büyük canlar.
Yok var.
Büyük canlar 6 tane var ama.
3 tane.
Bence gel bir tane daha atayım.
Hayır.
Çünkü alanda sonunda paylaşamayacağız. Kanka bize şu anda var ya silah bulmamız lazım ya. Kaliteli silah.
2 kask. 2 yelek.
Tamam süper olur. 2 kask alırım.
Polo var. Lazer yani.
Tamam, lazeri de alayım. Hemen değiştireyim abicim. Ne single lan? Oğlum single alma. Kanka bana bunu buraya ver. Hı. Sanki ayak sesi var ha.
Adam kesin var ya.
Sen mi uçtun? Tamam, harikasın.
Burası buranın kapısı açık.
Açık açık, buraların kapısı açık, buraya girmişler.
Tamam, samanlar.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Silah taktiği değiştiriyorum.
Buralarda full cam var. Bayağı cam.
Vallahi can almayayım bence. Acayip fazla canım var. Sen misin o? Çatıda dolanan? Merdiven çıkan sen misin? Çok çok aşırı ses geldi de. Lan bunu nasıl böyle doldurabiliriz ya? Abi seni sana alalım ya. Dur onu geç. Şunu al. Al al. Mecburuz yani. Hangisinin hasarı daha yüksek?
Hangisini? Silah mı? Biraz yağmur yağıyor. Ya bu oyuna çok güncelleme gelmesi gerekiyor ya.
Kanka alan gelmiş yine. Tamam, alana yakınız yakınız.
Alana fazla geçti kanka.
Alana yakınız. Yalnız bizim niye uzak mesafemiz yok ya?
Buraya doğru gel.
Uzak mesafemiz olsa güzel olur ya. Oyuna sniper çıkmıyor bize, baksana. Bayağı bir tehlikeli yalnız bizim uzak mesafemiz yok. Ne yapacağız?
Sen silah bulacağız, mecbur bekliyoruz. Bunu da bulamazsan abi bitti.
Evet. İyiyiz ama. Güzel güzel bir başlangıç.
Ne diyorsun?
Neresi kanka?
Ha, köprünün dibi.
Oo, vallahi hiç fark etmez.
Kesin vardır adam.
Tamamdır.
Kapıyı gidelim.
O ne? Kanka birbirlerine roket atıyorlar. Araba var, araba var, araba var.
Uuu, kanka 1, 2,
Uçuyorlar.
2 ekip gördüm. Uçuyorlar.
Uçuyorlar. E kanka biz ne tarafa gideceğiz? Bura mı?
Adam var. Bana doğru gel.
Kanka Allah çarpsın üstümdeler. Çatıya doğru bakar mısın?
Çok buraya gel.
Geldim, senin yanına geldim de yukarı doğru bence bak. Kanka yukarı doğru bak. İndirelim bunları, indirelim.
Nerede nerede?
Lan çatı çatı. Lan gidiyorlar.
Bu
Vurayım mı? O yok be. Çok kötüymüş be.
bayağı uzak değil mi?
Yok ya, çok zor. Çok zormuş. Ben fark ettim de bayağı.
Oğlum bayağı uzaklaştı. Güzel lan onlar.
Abi kesin nişancı olmayın. Ananı avradını, seni adam sandım.
Kanka köprü. Köprü dolu.
Bizim şu an hiç silahımız yok ha.
Köprü dolu.
Köprü full adam dolu. Çok güzel yerdeyiz ama dürbün bulmamız lazım.
Dürbün ve silahımız yok.
Abi 4x olsa var köprüyü ne indirirsin ya.
Keskin nişancımız yok ya.
Yok yok, hiçbir yerde bir şey yok.
2x'e ihtiyacım varsa atayım bak.
Ki var bende. İki var ya, iki var da. Kanka köprü köprü.
Köprüden geliyorlar evet. Gelen var. Abi nasıl sniper'ımız yok ya? Arkadaşlar çok saçma oldu ya.
Bir şey bulamadık ki adam.
Bir tane keskin nişancımız olsaydı biz.
Havadan uçan uçan bak dikkatli ol ha. Dibimize gelir vallahi duyamam.
Evet evet dibimize gelebiliyorlar. O ben
Bir drop düşmüş. Ama çok bayağı bir yüzme gerekiyor.
yüzme mi? Yok, hayatta yüzmeye girmem.
Kanka bir tane geliyor uçan. Uçan oradan doğru geliyor, çatıya gidiyor.
Abi o gitti ya, çatıya gitti. Aa bak adamda ne güzel keskin şey var. Sniper var. Sniper var ha. Benim sevdiğim silah var ha. Yemin ederim var ya, keşke ondan da bende olsa.
Yakın ha. O sıkan lavuk yakın.
Biliyorum biliyorum da. Maalesef ki tırtız. Bu silahlarla sen uzak mesafe hiçbir şey yapamayız ki.
Oho. Öyle de basit tam besleyemiyoruz ama yapacak hiçbir şey yok.
Evet evet.
Anca yakın mesafe yapıyoruz.
Kanka şuraları lootlayıp anca bulabilirsin silah.
Oğlum en güzel bir yer değil yani.
Bence en güzel yerdeyiz. Hiç kıpırdamayız değil mi? Sadece bu evin bir şeyi var.
Gidebiliyorsan gidelim.
Her tarafı açık.
Gel. Bir tane adam çıkarsa hiç şaşırmam.
Kanka gel. 4x var al.
Direkt sende.
Ben sniper yok ki bende.
Sanki oradan silah var. O silah en üstteki var ya, en üstteki.
Hı.
O bayağı iyi vuruyor. Tek diye alırsın.
Roza'yı aldım ya.
Çat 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 koyarsın abi.
Sniper'a ihtiyacımız var. Of sen kırdın orayı var ya, mahvolduk şu an. Eyvah eyvah.
Kanka bak. Bu silahla net vurursun.
Oo güzel güzel. Bu idare eder bize evet. Gelebilecekler haberin olsun.
Allah dibimizde bile olabilirler. Alan geldi.
Ciddi mi ya? Yapma be.
Ne diyorsun?
Ne yapıyoruz?
Direkt alan ama. Yerimizi alalım istersen.
Alan tabii ki de iyi olur. Aha.
Of.
Kanka çok yakın, çok yakın.
Bu da bayağı yakın.
Kayıttayız.
Ben doğru gelmiş hatırlamıyorum. Gel işaretle.
Kanka geldim. Yapıştır. Yer işaretli mi?
İşaretle.
Oha işaretlesem ne olacak burası?
Niye bu kadar yavaş gidiyor?
Kanka bize tek atarlar mı bundan?
Yok ya.
<laughs> Ben attım bir kere adam ölmedi ya videoda.
Adam
Ya abi ya uzak mesafede tamam, bu silah da ben çok sevmiyorum ya. Bana böyle tekli tekli abi böyle bam. Silah sesleri çok yakın. Kanka silah seslerine acayip yakınız.
Ne diyorsun?
Kanka burası kesin doludur.
Valla büyük bir risk ama. Lan ne oldu?
Kapı açık. Dolu burası.
Çevreme bak.
El bomba, Kur'an çarpsın şey attı, el bombası attı.
Harbi. Bir şey aldım, bir şey aldım, bir şey aldım. Arka taraf, arka taraf, içeride.
Bekle.
O şey attı. Kanka dayan, dayan, dayan. Lan
Ananı avradını. Kanka bize kim sıkıyor?
bölge çıkıyor. Havada uçuyorlar.
Kim sıkıyor?
Yukarı çıkacak.
Kanka arkasından tek attım ben onu.
Kanka dikkatli ol. Kalkan kuracağım. Dikkatli ol. Ben cam basacağım. Buraya geliyor musun? Dedi geliyor.
Burada burada.
O şeyden attı.
Gördün gördün, kaçıyor kaçıyor, ne gelmesi. Geberttim arkadaşına, tek attım. Gelir mi o?
Geldi gördüm.
Kanka ayak sesi var. Dibimizde ayak sesi var.
Anam bombayla öldü.
Nasıl?
Allah için bombayla birini öldürdüm.
Kanka. Kanka fazla ayak sesi var.
Dikkatli ol kanka. Sıkıyorlar.
Ha, gördüm gördüm gördüm. Kanka ağaç arkası.
İşaretlesene yine.
El bombası attı, kaç. Allah senin belanı vermesin. Yallah.
Öldü mü?
Arkadaşı burada, arkadaşı burada. Arkadaşı burada. Vuruyor beni. Kanka sen mi uçtun?
Hayır.
Biri geliyor.
Gördüm gördüm. Birini de aldım.
Sen bir adamsın ya. Benim adamın kili de geldi.
Harbi mi?
Tabii tabii benim adamın kili de geldi.
Kimi aldık?
Yalnız başka bir daha geliyor.
Kaç kişi kill var sende?
4 kill var.
5 bende.
Tam 9 killimiz var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ne oğlum? Bütün haritayı biz aldık. Herkesi buraya mı pusu anlamadık ki? Vay el bombası çok işe yarıyor bunda ya. Flash bir de. Flash attı adam kör oldu.
Huh.
El bombasının da yanına bir kol.
Bana sniper'la sakana mı vurdun sen?
Sanırım evet. Sol taraftaydı.
Ha, onu görmedim. Dikkatli olalım.
Yani yine olabilir. Yine.
Kanka yeşilli buradaydı ha. Arkadaşına tek attım ya, kaçtı.
El bombasını orada bir şey aldım zaten.
Tamam kaçtı ama bir daha kaçtı.
Ha, olabilir.
Tabii tabii tabii. Kaçtı.
Çok kötü silahımız var.
Helikopter değil mi?
Helikopter alanı değil bence bu.
Helikopter, helikopter.
Oo. Çok sıkıntılıyız biliyor musun? Senin kaç canın var?
Benim kaç tane canım var? <clears throat> 3 tane. Helikopter geliyor belli oldu.
5 tane de bende var.
Arka taraf bak şimdi taktik yapalım. Arka taraftan gelen yok şunları bir tutabiliriz. Var mı?
Sence burayı mı lootlayalım? Diğer tarafı mı?
Bence ön tarafı senin gittiğin yer.
Emin misin? Eğer sen benim keskin nişancı adamı almadıysan bizi alır o.
İstiyorsa alır. İstersen ben kendimi yem olarak atabilirim.
Yok. Şey var mı? Sisin var mı?
Siz kalmamış.
Kanka yem olarak değil, beraber gideceğiz mecbur.
Bekle bekle bekle. Bekle abi, beni vurursa en azından ben sana geri veririm. Bir tane can aldım. Mermiler aldım.
Al al al, ne varsa al.
Bak, roket mermilerini aldım. 3 yelek vardı, onu aldım. El bombası aldım. Tamam gel.
Tamam, iyi misin?
Gel.
Şimdi ne yapıyoruz?
Adamlar bir şeyler aldı. Aa orada!
Kanka! Lan o adam işte, o adam.
Kanka burada burada. Dikkat ol. Dikkat ol. Şey attı. Şuraya gitti, şuraya gitti.
Sen mi attın, o mu attı?
Ben attım.
Bir tanesini ben attım şu an.
Allah için dikkatli ol. Her yerden çıkabilir. Helikopter geliyor ya. Şunu indirmemiz gerekiyor yoksa
Abi ben bu adam işte, bak bu adam kaçtı az önce.
Tamam.
Kanka pusuyordur o.
Kesin mi gidiyor?
Şimdi bir taktiğimiz var. Şu gördüğün ev var ya.
Uçmaz. Evet.
O evden helikopter pistini görebiliyoruz.
Kanka helikopter pistini görüyorum. Dikkatli ol ha.
Kanka evin içerisine dikkatli ol.
Temiz.
Dikkatli ol. Aman diyeyim.
Arkadaki adama bakıyorum ben. Geride sana.
Gözümüzü dört açalım. Gözümüzü dört açalım.
Ön tarafa.
Lan el bombası, el bombası, el bombası. Bırak bırak. Arka tarafı boş ver. Arka tarafı boş ver.
Ne yapıyor ya?
Arka tarafı boş ver. Kanka el bombası geldi. Kanka girecekler içeriye.
Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time. There are 4 seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only 4 seats. Please board as soon as possible.
Herkes pusuyor ya şu an.
El bombası atan herif nerede ya? Arkadaki eleman hala gelmedi. Hepsi pusuyor var ya.
Vallahi şu an inanılmaz derecede gergin anlar arkadaşlar.
Bomba berbat attılar.
Abi şu an ne önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda sende can varsa, bandaj varsa
Ben şey anlamadım. Arkadaki adam Ben abi ne oldu?
efsanesin.
Şey bombası atlamışsın nerede gördün?
Ananı avradını ya, başlıyor.
Aa şu an.
Kanka uçağa binmesinler ha. Uçaktan çık, helikopter. Eyvah eyvah ya. Ne?
Lan ne oldu?
Nerede lan?
Şu an şurada bir yerde
Pusuyor değil mi?
Avradım ya. Saniyede gittim ya. Hani kurtarma payı yok biliyor musun? Ya ne yapıyorsun? Arkadan böyle köşeden en sağdan biliyor musun?
Dur bakayım.
En sağdan böyle köşe köşe
Çok kalabalıklar ama biliyor musun? Direkt alırlar beni. Ayak sesi var.
Harbi mi? Robert sotanın adam. Sen de bilmiyorum.
Kanka çatıda.
Harbi mi? Bir dakika. Hadi lan.
Kaçma gel.
Bir dakika cam bas, cam bas, cam bas, cam bas. Küçük cam bas, küçük cam bas. Hadi.
Hadi lan.
Helal olsun.
Hadi lan, hadi lan.
3 spots left.
Bak helikoptere biniyorlar.
Siktir lan.
Vallahi.
Ah pardon pardon pardon.
Yani bir kişi daha vurduktan sonra bir
Kanka bunlar ekip ya.
Kim var? Cam bas kanka. Gel.
Yok yok ya, bitti.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yok yok. Ekip bunlar arkadaşlar. Göremedim. Neyse olsun, sağlık olsun. Çok iyiydi ya.
Çok iyi.
İyiydi, çok iyiydi. Çok zevkli geçti. Aynen ekip olun. Böyle pusu sabaha kadar ama biz sizi yine vuracağız. Merak etmeyin. Arkadaşlar bir sonraki Ring of Elysium videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.